Siz devlet olarak, Suriye devleti olarak Türkiye'ye savaş açamazsınız. Yani açarsanız uluslararası sistem gelir, kafanıza çöker ve dağıtır. Yani düzenli ordularla savaş açamazsınız. Ya da İran devleti olarak İsrail'e düzenli orduyla savaş açamazsınız. Açarsanız ne olur? Uluslararası sistemin entegre bir parçası olmadığınızdan dolayı sistem gelir sizi dağıtır. Dolayısıyla ne yapıyor bu tip örgütler? Kuzey Kore'de dahil olmak üzere, eski Libya'da dahil olmak üzere uluslararası sisteme entegre olamayan devletler bir proxy savaşı dediğimiz savaş götürürler. Bu proxy savaşında en önemli araçlar devlet dışı örgütler dediğimiz terör örgütleridir. Bu terör örgütlerini bu sistemler, bu devletler kullanmak zorundadır. Çünkü kendi güçlerini ve kendi varlıklarını bu savaşlar üzerinden sürdürürler. Suriye devletinin PKK, başta PKK olmak üzere Hizbullah gibi diğer terör örgütleriyle ilişkisini bu temelde okumak gerekir.